Ben gene de derim ki amirim, biraz sinirimize mukayet olalım. niye diyecek olursanız... Olmuyor. Niye diyecek olmuyor. Olsun amirim, ben gene de diyeyim de içimde kalmasın. O da şu ki amirim, biraz sabır. Biz neler gördük, neler geçirdik şu polislik ömrü hayatımızda. Ulan daha iki haftalık polissin. Olsun amirim, adam olana çok bile. Amirim, Amirim dışarısı mahşer gibi. Acayip kalabalık var. Ne yapacağız? Karakol buradan taşındı deyin. Üzerlerine su sıkın def olsunlar gitsinler. Yalanmış deyin. Oh. Ama yalan değil ki. Doğru da değil. Daha bir söylenti. Her af söylentisiyle af çıkıyor mu? Kimse yok Bir dakika şimdi. İpini koparan gelir şimdi teslim olmuyor. İşimiz var. Açın kapıyı. Tamam amirim. İyi günler amir bey. Duydum ki af çıkacakmış. Dedim oğlum Haydar nereye kadar kaçacaksın? Bak görüyorsun af da çıkıyormuş. Git dedim teslim ol. Anladık sadede gel. Suçun ne? Ben eşeğim amir bey. Uzatma eşek efendi. Ne bok yedin onu anlat. Karımı dövdüm efendim. Ulan bu muydu bütün mesele? Aile arasında olur böyle şeyler. Öpüşün barışın. Bir daha da yapmazsın böyle şeyler olur biter. Yok yok ben çekeyim cezamı. Karımı dövdüm ben. <laughs> Sübhanallah. Peki karın şikayetçi oldu mu kardeşim? Yok olmadı şimdi Allah'a var ne lazım? O kadar vurdum vurdum vurdum. Kuku bile çıkmadı. Öylece olduğu yerde yattı kaldı saygısından. Ben o sinirle evi terk ettim. Akşam döndüm baktım hala aynı model... ...aynı biçim yatıyor. Bu kadar saygıdan kıllandım tabii. Şöyle bir nabzını tuttum. Öldürmüş ulan karıyı bu herif. Haklısın amirim söyledim eşeğim ben. Atın bu eşeği içeri. Tamam amirim. Büyüksün amirim ee. atın beni içeri. Anıra anıra çekeyim cezamı. Kişini kişiye çekeyim. Ee, tabii ap çıkıncaya kadar. Yürü, yürü. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bunlar da 3 silah mi? Sayılır efendim ben tetikçi. Ben namlıcı. Ben de gez göz arpacıkçı. Atın bu cık cıkları da içeri. Bu da kamyon şoförüymüş amirim. Evelallah. Şimdi amirim ne oldu biliyor musun? Ne oldu bilmiyorum. Şimdi kamyonuz ya sağ şerit tam yol seyrediyoruz. Sıcak ağırda bir hava böyle bayıltıyor insanı. Bir üzüm bağ amirim köylüler üzüm topluyor. Rahmetli dedem de orada. Bir dal üzüm koparıp uzatıyor bana. Ye bak çok tatlı diyor. Ben sevmem ki üzümü. Israr ediyor. Ya yemem Allah Allah. Üstüme büyük bir gürültüyle geliyor. On sekiz ölü. Direksiyon başında uyudun alçak ha. On sekiz kişiyi de öldürdün öyle mi? On altısı olay yerinde. Bunu bizim arkadaki olay yerine çekin, rahmetli dedesine kavuşmasını sağlayın. E o bir dakika ne oluyor ya? Hani af vardı, affedersin amirim. Pardon Allah aşkına bir, bir dakika. Baba sen ne suç işledin böyle yaşına başına bakmadan? Günahımız büyük çocuğum. Devir değişti, insanlar zıvanadan çıktı. E biz de insanız. Günahsız kul olur mu? Af çıkıyormuş diye işittim, bir varayım dedim. Umut bu. Babacığım senin şahsi suçuna, günahına devlet karışmaz. Seni Allah affetsin. Hadi babacığım, hadi. Binam. Allah aşkına teslim ol. Teslim ol adamım. Yapacak bir şey yok. beni anlar süreme. Ben duygularımı saklayamıyorum amirim, anladın mı? Benim bir arkadaşım var Sedat evlenecekti. Beni düğüne çağırdı. Anladın mı? Gittik ondan sonra Sedat benim candan ciğerden arkadaşım. Çocuk ayda yılda bir evleniyor. Anladın mı? Ve sevinçten bir şarjör mermi boşaltmışım Sedat'a. Çok mu? Anladın mı? Sedata mı sıktın? Ha ben de lafı oraya getirecektim. Ben havaya diye sıkıyorum. Anladın mı? Mermi sen gel <laughs> Sedat'a isabet et. Anladın mı? Yok Sedat'ı Allah korudu amirim. E, gelin gitti. Ayrıca kız tarafından Ayten abla, Naci abi ve Nesrin. Bir de Sedat'ın babasıyla halası Şükran. E, bir de kim vardı tabii geçmiş gün şimdi hatırlayamıyorum. Bu dediğim iki yıl önce olmuştu amirim. Geçen hafta Sedat yeni bir kız buldum. Evleneceğim. <laughs> Gel dedi amirim. Ha bu Sedat kaşınıyor. E, Valla öyle amirim anladın mı? Neyse. Neyse gittik. Gittik ama gelini gene vurduk iyi mi amirim? Senin yüzünden evlenemiyor çocuk. Yok Avin Hanım Bir daha yemin etti zaten. Huzursuzluk çıkıyor. Kusura bakma kırılma ama seni çağırmayacağım dedi. Bak şart. Işte, Arkadaşlar zar mı lan bu yaptı? Sığmaz ama bakma delikanlı çocuktur aradım Çağırır gene. Hadi <laughs> Benim işim temizlemektir efendim. Anladık. Kimleri temizledin? E bütün basamakları, apartman girişini kapıyı, bacayı. Temizlik çıkadı. Evet ama amirim ben suçluyum. E ben azmettirdim. Ben bir hayat söndürdüm amirim. Hanım bırak ağlamayı da anlat. Ben oğlumu azmettirdim amirim. Ben ona dedim ki okuyacaksın, sonuna kadar okuyacaksın. Adam olacaksın dedim. Oldu mu? Oldu. Ne yazık ki oldu. Fakat şimdi üç on paraya sürünüyor amirim. Temizliğe gittiğim apartmanlarda o kadar vurguncu, soyguncu vardı. Onların yanına çıraklık vermedim de... ...ben tuttum onu okuttum amirim. Ben suçluyum. Bu hafta benimle yararlanmak amirim, istiyorum. Hanım sen git oğlundan af. Alın götürün. Tamam. Hadi <laughs> Bina yapıp bina sattım. Hem de kaç kere, kaç tane. Ama birer birer çöktüler. Şu geçen depremde çökenler mi? Hayır, depremden önce. Bilmem hatırlar mısınız? Bir keresinde hani şiddetli bir rüzgar çıkmıştı Adana'da ya. İşte o zaman. E tabii birader. Eksik demir kullanırsan olacağı bu. Eksik, eksik demir kullanmadım. Yemin ederim eksik demir kullanmadım. E nasıl oldu bu iş? Yani hiç demir kullanmadım. <laughs> e, çok pahalı meret. Çimento? E, o daha pahalı. Ve yine kullandın sen inşaatta. toz toprak birkaç da tuğla. Ay zahmet etmişsin tuğlaları da kullanmasaydın keşke. Alın bunu götürün hapishanenin dip duvarını başına yıkın hadi. Ya. Hadi. Sen <laughs> ne halt ettin? Bir şey yapmamışım yani henüz bir şey yapmamışım. İki aşiret arasında kan davası vardır. Vurma sırası bizim aşirettedir. Vurucu tim olarak ben seçilmişim. Eli kulağındadır. Hadi ise vuracağım. Demem o ki acaba şimdi vursam bu af beni de kapsar mı acaba? Git vur, aftan önce sonra gel. En doğrusunu söylemişsin, ver elini öpeceğim. Bırak elini öpeceğim, alın şunu dışarı! Ol! Hayır bir dakika yani, hayret. Ee, i̇yi günler komiser bey. Ee, ben bir eser kaçırdım, tarihi eser. Dışarılara, daha uzaklara, Amerika'ya, aç dağlara. Ama çok eski bir eserdi, inanın yani düşünmeye bile değmez. E o zaman niye buyurdunuz buralara kadar? E buralara kadarla kalsa iyi. Bir dönem belediye başkanlığı yaptım anlarsınız. Ama yapmadığım kalmadı. İhalelere fesat bulaştırdım. Bütün alt kadromu yolsuzluğa alıştırdım. İşçileri bedavaya çalıştırdım. Bir trilyon civarında bol vurdum. Oh. Oh ya. Bu kadarla kalsa iyi. Kara para akladım Yoluma çıkan üç kafasız da hakladım. Uyuşturucu trafiğinde trafik polisi yaptım. Bilirsiniz dur geç falan filan. Fakat bu kadarla da kalsa iyi kalsın artık bu kadar lan kafi. Yok yok rüşvet yedim. Ay çok yemişim hazımsızlık yaptı. Affedersiniz yani gittim büyükçe bir hazine arazisine çıkarttım. Arazi pis oldu. Ay kimse almadı. E, üstüme kaldı tabii. E, fakat bu kadarla da kalsa iyi. Hanımefendi siz boşuna gelmişsiniz. Sırf sizi dinlediğim için benim başım belaya girer de size bir şeycikler olmaz. Sizi içeri almaya kimsenin gücü yetmez. E, fakat bu kadarla kalsa iyi. Bu kadarı da yeter hanımefendi. Bu <laughs> kadarı da yeter. Buyurun, güle güle, güle güle. Mersin. Buyurun hanımefendi. Bir taksi çarayım mı size? Hayır, şoför var kapıda. İyiler. <laughs> <laughs> Memur bey, çocukların canı baklava çekmiş, pastaneden çalıp yemişler. E Kanundan kaçılmaz dedim, aldım getirdim onları buraya. Aftan yararlanabilirler mi? Hem de nasıl? Bu af olmasaydı on altı şar yıl yerdi bu çocuklar. Ay. Hadi geçin içeri, geçin içeri. Götür evladım. Sağ geçir ol, içeri. sağ ol. Kardeşim, ben, ben milletvekiliyim. <laughs> Abi be selam. Ben milletvekiliyim. E niye geldim arz edeyim. Biz bu millete çok çektirmişiz. E kendileri öyle söylüyor. Önümüz için bunların hesabını bir bir sorarlar. Halimallah. Allah. E şu af meselesi bizi de kapsar belki diyorum. Ek kusuru bizde affetmesi yüce milletten. Daha çok kişi var mı dışarıda? Oho kıyamet gibi amirim. Anlaşıldı. Bu karakol bu kadar suçluyu kaldırmaz. Salın hepsini dışarı. Suçsuzları alın içeri. Bu işin altından başka türlü hmm. kalkamayız.